Arkadaşlar bu videoda sizlere e, kırılan, çatlayan tamponların e, basit bir yöntemle nasıl tamir edileceği ile ilgili kısa bir e, videomuz olacak. Videoya geçmeden evvel arkadaşlar kanalımıza destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zaman zaman e, tamponlarımız kırılıyor. Araçlarımızın tamponları kırılıyor, çatlıyor. Bunların tamiratı için sanayiye gidiyoruz ya da tanıdığımız, güvendiğimiz tamirci arkadaşlara, boyacılara, kaportacılara giderek bunların tamir edilmesini istiyoruz. Tamir etmeye çalışıyoruz. Tabii ki bunların da belli bir ücreti olacak. Fakat elimiz yatkınsa e, kendimiz de tamir edebiliriz. Çatlaklar, kırılmalar çok büyük değilse rahatlıkla kendimiz de tamir edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın öncelikli olarak şöyle bir tamponumuz var elimizde. Tamponumuzda bir kırık var. Hem kırık hem çatlak var. Şöyle bakın yakından görelim. Evet, kırılmış. Arayı da biraz açtığımız zaman net belli olacak. Şimdi bunun için bizim iki tane malzeme ihtiyacımız var. Bir tanesi tampon teli, diğeri de ısıtıcı. Tampon telini e, otoboyası satan yerlerden ve bazı nalburlardan da alabilirsiniz. Burada sadece yapmamız gereken şu, dikkat etmemiz gereken e, çatlak olan yeri birleştirirken, daha doğrusu yapıştırırken tamponun sabit kalmasını sağlayacağız. Oynatırsak e, tamponla çatlayan yerden yanlış tutar ya da dengesiz tutar. Alçaklık, yükseklik olur. Gördüğünüz gibi ısıtıcımız burada. Isıtıcımız vasıtasıyla tampon telimizi ısıtıyoruz. Bir penseyle beraber tutuyoruz. İyice nar gibi kızaracak. Ve iyice ısındıktan sonra da çatlayan yerin, kırılan yerin tam orta kısmına bu tampon telini biz yapıştıracağız. Yani tampon eriterek yapıştıracak. Bakın şöyle dikkatli bakın. İyice ısıttık. İyice kızardı ve bakın çatlayan, kırılan yerin şöyle üzerine getirdik ve tornavidanın ucuyla bastırarak yapışmasını sağladık. Şimdi tampon tellerini evvelden keseceksiniz. Kare şeklinde, küp şeklinde kesip ısıtıcımızda iyice ısıtalım. Kırmızı olacak, iyice kızaracak. Kızardıktan sonra da rahatlıkla tampon üzerine getiriyoruz. Bakın çatlağı ya da kırığı ortalayarak tornavidanın ucuyla hafiften bastırıyoruz. Zaten eriyen plastik tampon telinin deliklerinden dışarıya doğru fışkırıyor. Tornavidanın ucuyla sağa sola dağıtacağız. Hafif soğuduktan sonra da elimiz yardımıyla da üstten bastırabiliriz ama buna gerek yok. Tornavidanın ucuyla eriyen plastiği dağıtmamız yeterli olacak. Sadece yapmamız gereken kırık olan yeri ortalayacağız. Şimdi ısıtıcımız da iyice ısınacak. Evet, ısıttık tampon telimizi, yapıştırdık ama dediğim gibi burada tamponu sabit tutmamız lazım. Birinin yardımına da ihtiyacınız olabilir ya da sabit olacak şekilde yerde tutabilirsiniz.
Bu şekilde tamponumuzu kırık yerlerinden yan yana tampon telleriyle eriterek yapıştırabiliriz arkadaşlar. Ve gayet de sağlam oluyor. Kolay kolay tel kendini bırakmaz. Yeter ki eritmeyi dikkatli yapalım. Burada tampon telimizi iyice ısıtmamız lazım. Nar gibi olacak, kıpkırmızı olacak. Ve o kırmızı haliyle tamponumuzun kırılan, çatlayan yerin üzerine yaklaştırarak yapışmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bakın çatlakların üzerinde tampon tellerimiz görülüyor. Gayet güzel bir şekilde yapıştırdık. Orada iç, iç kısımda çatlak görülüyor ama dış kısımdan bakıldığında bu belli olmaz. Sadece bir çizik şeklinde görülür. Sadece tamponun dışında bir çizgi şeklinde görülür. Bu çizgi şeklini de zaten ortadan kaldırmak için mutlaka macun ve üzerine boya atılması gerekiyor. Bunu da artık boyacılar yapabilir ama eğer elinizden geliyorsa bunu da yapma şansınız var. Ama birazcık anlamanız lazım bu işten. Ama boya işini, macun işini boyacıya bırakırsak daha güzel olur arkadaşlar. Dediğim gibi bir ısıtıcı lazım ve bir de tampon teli gerekiyor. İyice ısıttıktan sonra bakın ikinci bir çatlağımız daha vardı. Bu çatlağı da yaptık. Evet, tornavidanın ucuyla ne yapıyoruz? Bastırıyoruz aşağıya doğru. Ve gördüğünüz gibi yan yana tampon telini çatlaklar üzerine dizdik. Ve oldukça da sağlam oldu. Oldukça sağlam. Bakın sadece çatlak çizgi şeklinde görülüyor. Bu da gayet normal görülür. Bunu da dediğim gibi macun ve üzerine boya atılarak eski haline çok rahatlıkla getirebiliriz. Yani eliniz yatkınsa sanayiye gitmeden paranız cebinizde kalsın. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gayet güzel oldu. Kırılmıştı. İki tane kırığımız vardı. İkisi de şu anda yapışmış vaziyette. Ve gayet de güzel oldu arkadaşlar. Yani tamponun arka tarafından tabii ki yapışan yerler belli ama ön tarafından bakıldığı zaman, yani dışarıdan montaj ettiğiniz zaman bakıldığında kesinlikle anlaşılmaz arkadaşlar. Burada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.